Alo, anneanneciğim sana süper bir haberimiz var. Babam hepten üşüttü. Her yerde seni görüyormuş. Heh, tabii ne demek buyurdur dinletiyorum.
Aa, yine mi sen ya? Git buradan. Sen de git. Sen de git. Hepiniz gidin alçak asaletler. Rahat bırakın beni.
Yazık ya. Ya yazık ama komik işte, lanet olsun. Alo. Gördüğün gibi işte anneannem böyle.
Rahat bırakın beni. İmdat!
Duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum. Muhteşem bir ses. Tamam. Bir şey olursa bana haber verirsiniz. 20 sene bekledim ama değdi. Artık huzur içinde uyuyabilirim.
Nihale! Bebeğim! Nihale! Ya küçücük adada kaybolmayı başardın. Tebrik ederim seni ha. Kız vallahi bir şey yapmayacağım. Çok barışçı duygular içindeyim şu anda. Hatta dünya barışı için buradayım. Anam! Ne yapıyorsun lan manyak?
Tüf tüfle vurdum ya seni Kubat'ım.
E vurdun da ne oldu? Şimdi daha beter dayak yiyeceksin ya.
Ha, hayır. Yani çitlenbikle vurdum oğlum seni. Düşüp bayılman gerekiyor hemen.
Ya ahmak insan. Bu çitlenbiğin zehirli olması gerekiyor ya. Bundan olmaz ki.
Olur. Sen hiç macera filmi izlemiyor musun? Yani ruh hastası. Düş bayıl hemen. Hemen şuraya düş bayıl yani.
Ya kızım hala bayıl diyorum. Bu zehirli değil. Ben niye bayılıyorum ki? Allah Allah bak. Çabuk ensemden özür dile. Kendisi seni affederse ben de söz bir şey yapmayacağım.
Yapma ya. O zaman ben hemen tüfeğimi alıp kaçayım bari.
Ya kaç bari hadi. Ana. Zehirli değil ama bayağı can yakıyor ha bu çitlenbik. Anam!
Zehirsiz de çok kötü fena acıtıyormuş değil mi Kubat? Salak.
Kızım Allah Allah ikide bir atmasana şunlardan. Acıtıyor gerçekten ya.
Ben bir tane Türkçe ödev alayım.
Şu tarafa canım.
Ben de bir tane matematik ödevi alayım.
Şu tarafa canım. Sen ne vardı canım?
Ahlak bilgisi.
Tekin hocam.
Değil mi? Ta kendisi bak.
Sanırım bu sefer okuldan atıldım ama hadi neyse.
Yok canım ne atılması. Ama atmaktan beter edeceğimiz kesin tabii ki.
Parayı ne yapıyoruz?
Şuraya koyuyoruz, ben daha sonra oradan alıyorum.
Ağlayabiliyor muyuz?
Aa lütfen çekinme. Doya doya ağla, doya doya.
Öyle mutluyum ki Hüsnü amca.
Şu amca olayından vazgeçsek diyorum.
Yani köprü altı cam cam olmadan halledelim diyorsun.
Köprü altı can can diyen dillerini yerim seni.
Aa, kaç tane dilim olduğunu zannediyorsun ki yam yam?
Filmlerde tam bu aşamada öpüşüyor gençler.
Aa, ne yani? Bu bir rol teklifi mi yoksa?
O da olur. Yeter ki mutlu sonla bitsin de.
Hızlı Hüsnü seni. Kim bilir bu lafları kaç kadına söyledin hınzır.
Hey, 10.000, 20.000, hatta 100.000 kere.
Hüsnü, işte bu samimiyetini seviyorum senin. Dürüstlüğünü, içtenliğini, bendenliğini lan.
Çok daha fazla samimi olabilirim. Yeter ki bu fırsatı bana versinler kurban.
Bana bak, sen niyet hepten bozdun ama herkes bize bakıyor, farkında mısın?
Boş ver sen onları. Ne bakıyorsunuz lan? <clears throat> Nerede kalmıştık?
İşte sen hücumdaydın, ben de ustaca defans yapıyordum. Futbol hesabı. <laughs> Azgın.
40 yıl önce neredeydin sen Jülide Hanım?
Aman, boş ver canım şimdi geçmişi. Gelecekten konuşalım azıcık.
Selamün aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldin kardeş. Buyur yemek yiyelim.
Yok canım almayayım. Rejimdeyim. Abu burası bir şey kokuyor ya.
Yemek kokuyor, ne kokacak?
Allah Allah. Burası genç kokuyor sanki. İğrenç.
Ne? Genç mi?
Aman Allah'ım.
Korkunç bir şey bu.
Ya sen ne istiyorsun? Ha? Deli kadın, niye geldin buraya?
Sen karışma bu işe mahkum. Bu odada bir genç var. Hem de erkek.
Olamaz. Hani nerede?
İmkansız bir şey bu.
Hani?
Nerede? Hani nerede?
Nerede?
İşte orada!
Ay nerede?
Kılık değiştirmiş şerefsiz. O bir genç.
Nene kurban olayım ya. Gene manyaklaşma ya. Allah aşkına ya. Nene ya?
Eşoş.
Hüsnü ben canım.
İşte sakalı da sahteymiş. Pis genç. Yakalayın. Timsah gözyaşları bunlar.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.